Sadece ben Elif üzülsün istemiyorum. Bu tarz şeyleri evet takmıyor, biliyor beni. Ama sonuçta o da insan, o da görüp üzülüyor. O üzülsün istemiyorum. Bana istediğinizi diyebilirsiniz. Elif yaşına göre olgun, cesaretli, birçok insanın yapamayacağı, acaba el alem ne der diye şeyleri düşünmeyip tamamen kendi hissiyatlarına göre hareket etti. İyi ki de etti. O kadar mutluyum ki, o kadar şanslıyım ki. Aslında en başında istediğim şey sonrasında gerçekleşti. Böyle gerçekleşmesini ben de istemezdim tabii ki. Ben gerçek bir ilişki yaşamak istiyordum. Gerçeklik istiyordum. Yalandan program uğruna, sosyal medya uğruna ya da başka şeyler uğruna bir ilişki yaşamak istemiyordum. Çok şükür ki Elif bunu bana gösterdi. Çok da mutluyuz. İsteyen insanlar istediği gibi linç etsinler, istediklerini yazsınlar, istedikleri yakıştırmaları söylesinler. Umurumuzda bile değil. Ben sadece Elif üzülsün istemiyorum. Siz belki kendi hayatınızda cesaret edemeyeceğiniz şeyi Elif yaptı diye Elif'i yargılayamazsınız, eleştirebilirsiniz, hakaret edemezsiniz. Ben Elif'imi bulmuşum, bundan sonrası da tırıvırı, benim hiç umurumda da değil. İsteyen istediğinde söylesin. Ben Elif biliyor, gerisi boş.